Arkadaşlar selamun aleyküm. Yine bir zincir e, işlemi var arkadaşlar. Bu aracımızda ne var? Bu araç Büşra Hanım'ın aracı. Bizi YouTube kanalından ve tavsiye üzerine araştırdığı için arkadaşlar bu aracı sökme işlemlerini yapacağız. Neler yapacağız? Bu araç yetmiş sekiz bin kilometrede ee, bir Astra K aracımız. bir altı yüz otuz altı beygir otomatik aracımız arkadaşlar. Şimdi burada aracımızı çalıştıracağız, bakalım sesine. Bas. İstop et. Arkadaşlar bunun ortadaki kurma dişi de şu an sıkıntı var. Bas. Evet. Şu an sesimizi duyuyoruz arkadaşlar. Aracımızı sökeceğiz. Sökmeden önce istop et. Bas. Bakın arkadaşlar, bir metre uzaktan bu sesi duyuyorsanız korkmanız gerekiyor. Bakın. İstop et. Bir daha bas. Tamam. Evet arkadaşlar, aracımızı sökeceğiz. Akü bağlantılarını sökeceğiz. Akü bağlantılarını çıkarttıktan sonra sıvılarını boşaltacağız. Klima gazını çekeceğiz arkadaşlar. Bu sesi dinleyelim. Ondan sonra sökme işlemlerine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Büşra ablanın aracını söktük. Aracımızı kendisi bizi YouTube üzerinden takip etti. Aracımızın motoru burada söküldü orijinal şeklinde. Aracımız burada arkadaşlar. Aracı da neler gördük? Ablamıza WhatsApp yolundan gönderdik. Evet arkadaşlar, Büşra ablamızın, takipçimiz ablamızın arabasını söktük. İbrahim bir tane tornavida ver. Kurma dişlisi tak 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 vuruyordu burada. Kendisi de bu videoya yorum yapacağına inanıyorum. Bak göster. Evet, ortadaki dişi görüyor musun? O senteye doğru atlatıp bak boşluk. Bir arası ince tornavida. Bak bir daha yap bu. Oradan bir daha yap. Bak şöyle. Ha. Görüyor musun? Oradaki boşluk. Görün. Evet. Evet. Boşluğu görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde zincirimizi söktük. Burada değerli bir takipçimiz var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Bizi ne zamandan beri takip ediyorsun?
Vallahi rahat üç dört senesi var.
Allah razı olsun. Bizi ziyarete geldi. Şu an ne kullanıyorsun araba?
Şu an ben B M W kullanıyorum ama yine de Hüseyin abiye emanet ediyoruz.
Allah razı olsun. B M W'den memnun musun?
Memnunum ya, o da zincir zaten. Zincirin ustası olarak tabii ki de sana geleceğiz diye.
Allah razı olsun. Adımız neye çıkmıştı?
<laughs>
<laughs>
<laughs> bin altı yüz otuz altı zincir değişimi.
Aynen öyle. Ama ne yapalım, ekmeğimiz bu. Evet arkadaşlar, bu şekilde sökeceğiz. Aracımızın motoru çok temiz çıktı. Diğer videolardaki arabaların içini gördünüz. Bu aracın yağ pompasını değiştireceğiz. Burada bilgisini verdik müşterimize. Bakın buradaki yağ görüyorsunuz. Diyaframı yağ basmış komple. Burada bu şekilde. O da çoğu videolarda gösterdim. Burada bir tane yağ kaçağımızı gördük. Kronik olan. Yağ kaçağımızın müşürünü değiştireceğiz. Karteli sökeceğiz. Temizliğini yapacağız. Montajını yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Allah'ın izniyle de pazartesi Büşra ablaya teslim edeceğiz. İbrahim ustamız da çalışmaya devam ediyor. Bu şekilde bunları da dağıttık arkadaşlar. Şimdi montajını yapacağız. Temizliğini yaptım ben güzelce. Temizliğini her tarafını temizledik. Montaj esasına geçeceğim. Burayı takacağız. Bakalım hayırlısı. Aşağıdan alıyoruz. üç tane vidası var. Bu şekilde fan motorumuzu da görüyorsunuz. Hiçbir şekilde radyatör sökülmüyor. Temizliğini yaptık. Değişen parçalar burada. Değiştirdiğimiz parça temizliğini yaptık. Kartel temizliğini yaptık. İbrahim Usta burada ne yapıyor? Vızzt, İsmail Usta'ya selam olsun. Kurum temizliği yapıyor. İsmail Usta bir şey diyor mu da İbo? Evet, yani, evet arkadaşlar. İbo konuşmuyor biraz. Kurumları temizliyoruz arkadaşlar. Motoru toplama montajına geçeceğiz şimdi. Sıkıldınız ama yapacak bir şey yok. Aleykümselam ammo. Eyvallah, Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, çoğu bir videomuzda bir altı yüz otuz altı beygirin zincir değişimleri var. Burada neler yaptık? YouTube üzerinden Büşra Hanım bizi buldu. Babasıyla beraber geldi. Aracı bizlere teslim etti. Bugün cumartesi, üstüne atacağız. Pazartesi günü teslim edeceğiz. Buradan Büşra ablamıza selam olsun. Aracına neler yaptık? Orta kurma dişlisi, zincir seti, yağ pompasında yağ kaçağı vardı. E, diyaframında yağ vardı. Bir de arka tarafta yağ müşüründe yağ kaçakları vardı. Şanzıman yağı. Şimdi biz bu arabanın üstüne atacağız. Tesisatlarda kısaca göstereceğiz arkadaşlar.
Bu şekilde orijinal şeklinde gösterdim. Her videoda da gösteriyorum. Yine göstereceğim. Yapacak bir şey yok. Başka bir şey yaptığımız yok. Ha diyeceksiniz diğer işleri çekemiyorum çünkü. Ee, bir tane Volkswagen videosunu izlediniz. Yani bunun üstüne atıp marşına basacağız. Bu işi bitireceğiz. Buradan Büşra abla şimdi hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bir etrafını dönelim Erkan kardeşim. Tesisatları orijinal şeklinde. Burada toplarken dikkat etmeniz lazım ki üstüne atacağız burada. Hadi bakalım. Tut. Gel gel gel. Geç bu arkaya.
Geçiyor.
Şimdi burada üstüne atarken nasıl atıyoruz onu göstereceğim.
Bir de onu çözebilirim.
Daha bunu kontrollü bir şekilde yapmanız lazım. Çünkü motor tezgahımızı indirirken bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde aşağı doğru koyacağız. E, motoru indireceğiz burada. Tabii ki bakmam lazım üst tarafta. E, motoru koyduğumuzda e, kulaklar takacağız. Bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Astra K'mızı bitirdik. Zincirini bitirdik. Büşra ablamızın aracı e, hazırladık. Rotarını, klima gazını bastık, bitirdik. Şimdi gelen sese bakalım. Bas. Stop et. Bas. Stop et.
Dizel benzinli gibi olmuş.
Bas. Stop et. Bas. Hazır. Tamam. Stop et. Evet arkadaşlar, M yetmiş valfi yağ pompası bozuktu. Onu hallettik. Ortadaki kurma dişlisi bayağı bir sıkıntılıydı. Ee, kopmak üzereydi. Onu hallettik. Ee, şimdi aracımız bitti. Aracımızı teslim edeceğiz. Ee, Allah kaza bela vermesin. Hayırlı uğurlu olsun. Bu videoyu izliyorsanız mutlaka abone olmayı unutmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.